Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emmel hassu hassa gelince, sayfa 39 arkadaşlar. Emmel hassu hassa gelince, hâzâ şu nedir? Şuru'un başlamaktır. Neye? Fi tafsilil aksami, kısımların tafsiline başlamaktır. Emmel hassu dedi. Müptedanın başına emme dahil olursa haberine fa dahil olması vaciptir diyorduk. Bunu biz nereden biliyoruz? Kafiyeden biliyorduk. Felafsun lafızdır. Öyle lafız ki vudi'a, vaz edilmiş bir lafızdır. Harace bihi bununla çıkmıştır. Yani vudi'a kaydıyla çıkmıştır. Ne çıkmıştır? El elfazul gayrul mevduati. Vaz edilmeyen lafızlar tarifin dışarısına çıkmıştır. Ve indellet aklen, aklen delalet etse bile. Buraya bir misal okuyalım şeyden, Molla Cami'den arkadaşlar. Molla Cami'den ve indellet aklen ne demek? Akli delalet ne demek? Onu okuyalım. Molla Cami'den evet sayfa 7. sayfada. Ve alem bil ki diyor ennel vaz'a, muhakkak ki vazı. Şimdi bu vadı ne demek arkadaşlar? Onu da okuyalım şeyden, Molla Cami'den. Sayfa 4'te dedi ya el kelimeti vudi'a li ma'nen müfredin demişti. Vudi'a. Ey el vad'u vazı nedir? Taksisu şey'i, bir şeyi taksis etmektir. Neye? Bir şeyin. Bir şeyi bir şeye tahsis etmektir. Yani ona ait kılmaktır. Mete ne zaman ki utlika kullanıldığı, evet uhusse hissedildiği ne? Eşşey'ul evvelu birinci şey. Fuhime anlaşıldı minhu o şeyden ne? Eşşey'us thani ikinci şey anlaşıldı. Yani kalem dediğimiz zaman bu kalem lafzı neye ıtlak edilmiştir? O manaya, o heyeti mecmuaya ıtlak edilmiştir. Bu ikinci şey anlaşılıyor kendisinden. Yani vadı neymiş? Tahsisu şey'i bir şeyin. Bir şeyi bir şeye tahsis etmek diyor. Şimdi devam edelim. Ve alem bil ki diyor. 7. sayfada. Ennel vaz'a muhakkak vadı nedir? Yestelzimu gerektirir. Neyi? Eddelalete. Delaleti gerektirir. Eddalete değil arkadaşlar. Delalet orası. Delaleti gerektirir. Vazı neyi gerektirirmiş? Delaleti gerektirirmiş. Zaten daha önceki delalet bahislerinde buna değindik. Vazı varsa delalet de vardır. لِأَنَّ delalete çünkü delalet nedir? Kevnu şey'i bir şeyin olmasıdır. Bihaythu şöyle ki yufhemu anlaşılır. Yufhimu anlaşılır. Neden? Minhu o şeyden ne? Şey'un aharu. Diğer bir şey anlaşılır. Kendisinden başka bir şey anlaşılan şeye. Kevnu şey'i bihaythu yufhimu minhu şey'un aharu. Femete ne zaman ki tahakkakal vad'u vazı tahakkuk eder, tahakkakad delaletu delalet de tahakkuk eder. Yani vadının olduğu yerde delalet de vardır.
Şimdi feba'de zikril vad'i. Feba'de yani ey izâ kânel vad'u yestelzimu delalete, yani vadı delaleti istilzam ettiği vakitte feba'de zikril vad'i, vad'ın zikredilmesi, yani ister delaleti istilzam etsin, isterse istilzam etmesin. Vad'ın zikredilmesi la hacete, zikredilmesinde la hacete ihtiyaç yoktur. Neye ihtiyaç yoktur? İle zikri delaleti. Delaleti zikretmeye ihtiyaç yoktur. Ne gibi? Kema nitekim veka'a fi hazel kitap. Bu kitapta vakı olduğu gibi. Çok güzel anlattı arkadaşlar. Peki şimdi burada lakinne delalete dedi. Lakinne neydi? Kelamı sabıktan tevellüt eden tevehhümü def etmek içindi. Lakinne. Peki kelamı sabıkta tevellüt eden tevehhüm neydi? Biraz önce anlattığında Molla Hüsrevan Hazretlerinin şuydu. Yani vadı delaleti gerektirir dedi ya. Pardon, Molla Hüsrev Hazretleri demiş. Molla Cami Hazretleri. Yani vadı delaleti gerektirir dedi ya. O zaman şimdi bu kelam-ı sabık buydu. Bundan tevellüt eden tevehhüm neydi? Vadı delaleti gerektiriyorsa delalet de vadı'ı gerektirir mi diye bir tevehhüm meydana geliyor. Onu, o istidrakı def ediyor şimdi Molla Cami Hazretleri. Lakinne delalete, lakin delalet nedir? La testelzimul vad'a. Vaz'ı istilzam etmez. Çok harika. Çünkü neden vaz'ı istilzam etmez delalet? Çünkü delalet umumidir. Yani e'am olan ehası gerektirmez. Mesela diyelim hayvan nedir? Hayvan dediğimiz zaman bunun içerisine insan da girer, kedi de girer, kuşlar da girer. O zaman ne oldu? Yani insan olmasa da diğer kuşlar var, diğer hayvanlar var mesela. Bu gibi yani e'am olan ehası gerektirmez. Çünkü ne yaptı? Lakinne delalete, delalet nedir? La testelzimul vad'a. Vaz'ı istilzam etmez. Niçin? Yani niçin delalet vaz'ı gerektirmez? Li imkani en tekûne. Yani delaletin olması mümkün olduğu için. Ne ile? Bil akli. Akılla olduğu için. Bu akli delalet olduğu için.
Ne gibi? Şimdi misal veriyor. Molla Hüsrev Hazretleri ve indellet aklen dedi ya. Şimdi aklen delalete misal veriyor. Molla Hüsrev Molla Cami Hazretleri. Kedelaleti lafzı deyzin. Deyzin lafzının delaleti gibi. Öyle lafız ki el mesmu' işitilen neden min verail cidari duvarın arkasından. Temsili yani perdenin arkasından. Neye delalet etmesi? Ala vücudil lafızı. Yani duvarın arkasında bir lafızın bulunduğuna delalet etmesi. Daha ve entekune olduğuna delalet etmesi bir tabi'i. Şimdi tab'ana da misal verecek. Şimdi biraz önceki neydi? Akli delalete misaldi. Duvarın arkasında kim var? Deyzun diye birisi bağırmış olsa bu sesi ben duvarın arkasından ben bu sesi Deyzun diye bu sesi duyduğum vakit ne yaparım ben? Aklen anlarım ki duvarın arkasında bir konuşan var. Bunu bir söyleyen bir canlı var duvarın arkasında. Bunu ben aklen anlarım. Bu nedir? Akli delalettir. Şimdi bir de tebai delalete misal veriyor. Ne gibi? Kedelaleti ah, uh gibi. Ah ve uhun delaleti gibi. Neye delaleti? Ala vec'i sadri. Göğüs ağrısındaki. Ah ağrıyla ağrı için söylenir. Uh surur için söylenir arkadaşlar. Ne üzerine delaleti? Ala vec'i sadri. Sadri. Şimdi bir insan ah diye bağırsa biz buradan hemen anlıyoruz ki bu insan acı çekiyor. Hemen anlıyoruz. Taban anlıyoruz ki bu insan burada acı çekiyor. Fakat bu nedir? Vadı'i midir? Vaz'i değildir. Bu bir delalettir ama tabi'i bir delalettir. Vaz'i değildir. Yani bir insan acı çekmemiş olsa da ah diyebilir. Bir insan mesela neşeli olmamış olsa da oh diye sururlanabilir. Surur, bu kelimeyi söyleyebilir yani. Bu vaz'i değil, bu tabi'i bir delalet var bunda. Vaz'iyet yoktur. Vaz'i yoktur arkadaşlar. فَبَعْدَ ذِكْرِ delaleti لَبُدَّ مِنْ ذِكْرِ الْوَضْعِ كَمَا فِي الْمُفَصَّلِ. Mufassal'da olduğu gibi. Mufassal Zamahşeri'nin Mufassal kitabını kastediyor. Biz devam edelim kaldığımız yerden. Ve indellet aklen. Aklen delalet etse bile demiştik. Aklen delalete zaten Deyzun misalini Molla Cami Hazretlerinden okuduk. Şimdi tekrar metine dönelim. Emmel khassu khassa gelince felafzun lafız nedir? Felafzun bir lafızdır. Öyle lafız ki vudi'a konulmuştur. Neye konulmuştur? Limanen vahidin. Tek bir manaya konulmuştur.
Hakikiyin isterse bu tek bir mana vahidi hakiki olsun, ev i'tibariyin isterse vahidi i'tibari olsun. İster hakiki olsun, ister i'tibari olsun, tek bir manaya vaz edilmiştir. Mütekaddiminin tarifi budur arkadaşlar. Yani aşağıdaki alel infirat kaydını mütekaddimin kitaplarında bulamazsınız. Müteahhirin sonradan gelen Pezdevi ve işte Molla Hüsrev Hazretleri gibi bunlar alel infirat kaydını getirmişlerdir. Şimdi burada vahidi hakiki ne demek? İ'tibar ne demek? Ona böyle kısaca bir değinelim. Şimdi hakiki demek neydi? İştiraki kabul etmeyen demekti. İ'tibari demek ise iştiraki kabul eden demekti. Şimdi yani ne demek bu hakiki? Vahidi hakiki. Yani ne cüz ne de cüz'ilerin kendisinde iştirakını kabul etmeyen oluyor. Vahidi hakiki. Mesela Zeydun nedir? Vahidi hakikidir. Tahtında cüz ve cüz'iler yoktur arkadaşlar. Şimdi cüz'i demek, şimdi cüz ve cüz'i dedik ya. Şimdi cüz ne demek? Cüz'i ne demek? Şimdi cüz'i demek hamil sahihtir demektir arkadaşlar. Biz neyin cüz'isi isek onunla bizim aramızda hamil sahihtir. Mesela ne gibi? Zeydun, Zeyd nedir? El insanu insandır dedik. İnsandır dediğimiz vakitte bu insan lafzının tahtında bütün cüz'iler, bütün insanların tamamına birden, tamamında birden vardır. Bunlara hamil sahihtir yani. Cüzde ise hamil sahih değildir. Mesela 100 sayısının tahtında birler var diyelim. Birler var. O birlerden bir tanesini çıkarsak el vahidu mi'etun desek ne olur? Bunu diyemeyiz. Çünkü hamil sahih değil. Cüzde hamil sahih değil, cüz'ide hamil sahihtir. Yani kısacası bir şeyin tahtında cüz'iler varsa, hamil sahih olursa buna cüz'i denir. Tahtında cüz'iler olup hamil sahih olmazsa buna ne denir? Cüz denir. Fakat tahtında ne cüz ne de cüz'i yoksa ona vahidi hakiki denir arkadaşlar. Ev ya da i'tibariyin. İ'tibari. Feyedhulu girer fihi buraya ne? Esmaul adedi. Esmaul aded girer. Ve yahrucu bihi bununla çıkar kim? El müştereku. Müşterek çıkar. Çünkü ne dedi? Vudi'a li ma'nen vahidin. Tek bir manaya vaz edilmek kaydıyla ne oldu? Müşterek tabii ki çıkacak. Birden çok manaya birden fazla vadı var müşterekte. Çıkması lazım zaten. Dunel am. Am çıkmadı. Çünkü am da tek bir manaya vaz ediliyor Molla Hüsrev'e göre. Has da tek bir manaya vaz ediliyor.
Fakat arkadaşlar şöyle bir durum var. Sadru Şeria gibi mesela İbn-i Hümam gibi zatlar bunlar ammı kesirin tahtındadır diyorlar. Fakat bu yani kesirin tahtındadır demeleri bu ne demek bu? Kesirin tahtındadır. Yani am lafız kesirin tahtındadır ne demek? Tabi onlar ammı kesire vaz ederken müşterek gibi düşünmüyorlar arkadaşlar. Bizim aklımıza gelen buradaki müşterek gibi düşünmüyorlar. Onlar kesirin fertlerinin bir manada müşterek olduğunu kastederek bunu söylüyorlar. Fakat Molla Hüsrev Hazretleri hasta, amda tek bir manaya vaz edilmiştir diyor. Yani ne demek? Şurada yani mesela diyelim raculun hastır. Er-ricalu amdır. Mesela raculun kelimesini vaz edenler hariçteki fertlerini nazara almamıştır. Er-ricalun kelimesi de amdır. Onu er-ricalu kelimesini vaz eden kimse onu vaz eden hariçteki fertlerini nazara alarak onu vaz etmiştir. Feyedhulu fi esma'ul adet, aynı şekilde esma-ı adet buraya girer. Ve yehrucu bihi el müştereku dunel am. Am değil. Öyle mana ki alel infiradi. Tekrar metinden devam edelim. Emmel hassu. Hassa gelince felafzun bir lafızdır. Öyle lafız ki vudi'a konulmuştur. Neye konulmuştur? Limanen vahidin. Tek bir manaya konulmuştur. Öyle mana ki alel infiradi. Fertlerden münferit olan bir manaya konmuştur. Alel infirad kaydı. Şimdi mütekaddimin neden alel infirad kaydını getirmemişler? Çünkü am olma ve has olma lafzın sıfatıdır. Mananın sıfatı değil. Ondan dolayı alel infirad kaydını mütekaddimin ulema koymamıştır. Sonradan gelen alim ulemalar işte Pezdevi gibi, işte Molla Hüsrev Hazretleri gibi zatlar burada alel infirad kaydını koymuşlardır. Eyya ne demek bu alel infiradi? Çok önemli bir kayıt. Ademül müşareketi, müşareketin olmaması demektir. Ne arasında? Beynel efradi, fertler arasında. Öyle fertler ki el müttahideti, bir olan fertler arasında müşareket olmayacak. Nev'an ister nev olsun ev cinsen, isterse cins olsun. İster nev olsun, isterse cins olsun, bir olan fertler arasında müşareket olmayacak. Ey yani ademu kastil müşareketi beynel efradi diyor. Yani fertler arasında müşareket kastı olmayacak diyor. Çok önemli bir kayıt. Alel infirat kaydı arkadaşlar. Feyedhulu girer fihi, buraya ne girer? Et tesniyetu. Tesniye buraya girer. Niçin? Çünkü beynel ademül müşareketi beynel efradil muttahideti diyor. Bir ele olan fertler arasında müşareket olmayacak diyor. Tesniyede ise fertler arasında müşareket yok.
Feyedhulu girer fihi buraya ne girer? Et tesniyetu tesniye girer. Çünkü tesniye ne diyorduk? Beynel efrat diyoruz. Ve minhu yine bu hastandır. Ne? El fi'lu fiil daha vel harfu harf ne müddetçe mâ lem yeşterik müşterek olmadığı müddetçe lafzan. Lafzan müşterek olmadığı müddetçe fiil ve harfte nedendir? Hastandır. Ve yahrucu çıkar. Ne çıkar? El ammu am çıkar. Daha vel cem'ul münekkeru. Cem'i münekker de çıkar arkadaşlar. Feyendaybigu uygulanır. Ne uygulanır? El hududu. Tarif ne üzerine? Alel mahdudi. Tarif edilen üzerine tarif ne yapar? Uygulanır. Ve huve ey yani zâlikel ma'na. O mana. O mana. O mana neydi? Emmel hassu demişti. Vudu'a li ma'nen vahidin alel infiradi demişti. Bu hasın bu manası tek bir manaya vaz edilen. Bu tek bir manaya vaz edilen bu manası nerede fil ismi isimde gayyede bihi bununla kayıtladı Musannif Hazretleri manayla kayıtladı yani Musannif Hazretleri. Niçin? Li'enne ta'yine çünkü muayyen olma daha ve nev'iyete nev'i olma daha vel cinsiyete cins olma nedir? La yeteette hasıl olmaz. Nerede? Fil fi'li fiilde daha vel harfi harfte hasıl olmaz. Yine metine dönelim. Ve huve o mana nerede fil ismi isimde nedir? Aynun ayındır. Ey yani muayyenun muayyendir, muşahhasun muşahhastır. La yakbalu kabul etmez neyi? El iştirake aslen. Asla iştirakı kabul etmez. Ne gibi? Kezeydin gibi. Fe inne çünkü manahu bu Zeyd'in manası nedir? Cüz'iyyun hakikiyyun. Cüz'i hakikidir. Biraz önce cüz'i hakikiyi anlattık. Ne demek cüz'i hakiki? Bir cüz'ün tahtında cüz'iler varsa ona itibari denir. Bir cüz'in tahtında cüz'iler yoksa ona hakiki denir. Cüz'i hakiki. Zeydun nedir? Cüz'i hakikidir. Çünkü tahtında cüz'iler yok. Ev de zâlikel ma'na hasın o manası yani limanen vahidin alel infiradi dediği tek bir manaya münferit olan tek bir manaya vaz edilen lafızdır dediğimiz hasın bu manası nedir? Nev'un nevidir. İnşaat işterake müşterek olursa beynel efradi fertler arasında fil cümleti az da olsa. Fil cümletiye kinayetun anil gilleti demiş zaten altında az da olsa.
Fertler arasında müşterek. Ne gibi? Keraculin, racul gibi, daha ve mi'etin, mi'e lafzı gibi. Evrada misaleyni. Musannif Hazretleri iki misali de getirdi. Niçin? İşareten, işaret etmek için neye? İlâ enne esma'el adedi, muhakkak ki esme-i adet nedendir? Minel vahidi, vahiddendir. Ne itibarla? Bin nev'i. Nevi itibarıyla esme-i adet nedendir? Vahiddendir. Ev ya da zelikel ma'na, hasın o manası nedir? Cinsun cinstir. İnşayet kesura çok olursa ne şuyu'uhu, mananın kapsadığı fertler çok olursa ne ile bin nispeti, nispetle neye? İle nev'i. Nev'e nispetle mananın kapsadığı fertler çok olursa. Hasın o manası nedir? Cinsun, cins olur. Ne gibi? Ke insanin, insanın gibi. Fe innehu, bu insan lafzı nedir? Ekseru çoktur şuyu'an, şuyu bakımından. Neden çoktur? Miner ricali, ricalden çoktur. Ve hâzihil ıtlakatu, bu ıtlakat neye göredir? Ala ıstılahi ehli şer'i, şeriat ehlinin ıstılahına göredir. Dunel felasefeti, felsefe mantıkçıların ıstılahına göre değildir arkadaşlar. Ve innema ancak ihtare, Musannif Hazretleri ihtiyar etti. Neyi ihtiyar etti? Hâze tertibe, bu tertibi ne olarak? Muhalifen lil kavmi. Kavme muhalif olarak bu tertibi ihtiyar etti. Hangi tertibi? Yani hassul ayn, hassul nev, hassul cins diye bu sıralamayı ihtiyar etti yani. Hassul ayn dedi. Ayn kezeydun gibi demişti. Nev dedi. Sonra cins dedi. O tertip dediği bu arkadaşlar. Ve inneme ihtara, Musannif Hazretleri ihtiyar etti neyi? Hâze tertibe, bu tertibi ne olduğu halde muhalifen lil kavmi. Kavme muhalif olduğu halde. Niçin? Li'ennehu, çünkü bu tertip nedir? El münasibu, münasiptir neye? Lil hassi, hassa münasip olan bu tertiptir. Kema nitekim la yahfa, gizli kalmasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için, ölmüşlerimizin ruhu için. Son olarak şunu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi burayla alakalı gene. Molla Hüsrev Hazretlerine göre has da am da bir manaya vazedilmiştir dedik. O bir manada ya hakiki ya da itibari olur dedik. Amın bir manaya vaz edilişi itibaridir arkadaşlar. Bunu zaten metinde söyledi. İtibari, hakiki ev itibari dedi. Yani itibari demesiyle am zaten tarifin içinde kalmıştı. Amın bir manaya vaz edilişi itibaridir. Tahtında cüz'iler vardır. İnsan lafzı gibi. İnsanun, insan lafzı gibi. El Fatiha.